Şiirde diyor ki, merhamet duygusu sende yoksa tuttuğun orucun ne manası var? Sofranda yoksula yerin yoksa birkaç ay aç kalmanın ne manası var? Terazin tartıda ayrı çekerse, dilin zehir gibi kalbin incitirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse kıldığın namazın ne manası var? Yalandan ant içip alışveriş edenler, avrattan habersiz eğri gidenler, haksızdan pul alıp haklı edenler, o hacca gitmenin ne manası var? Haram pullarıyla villa dikenler, yetimin hakkını bölüp yiyenler, şer atıp birini bedbaht edenler, ölünce Yasin'in ne manası var? Namazda oruçta kolaydı kardeş, vicdanlı olmaksa çetindi kardeş. Asıl insan olmak lazımdı kardeş. Amelsiz Kur'an'ın ne manası var? Eyvallah.